Masumlar Apartmanı dizisindeki oyunculuğuyla hepimizi ekran başına kitleyen oyunculardan biri de Birkan Sokullu. bir seksen yedi boyundaki iki bin üç Best Model of Türkiye yarışması üçüncüsü yakışıklı oyuncu daha önce kendisini Melekler Korusun dizisindeki Levent karakteriyle izlemiştik. O zamanlardan bir jön olacağı belliydi. Ama Kıvanç Tatlıtuğ, Burak Özçivit gibi jönler evlenmişken Birkan Sokullu evlilik yolunda şansını bir kere denedi ve hayatına birçok güzel kadın girdi. Gelin Birkan Sokullu'nun aşk hayatına kimler girmiş daha yakından bakalım. Birkan Sokullu'nun aşk hayatı ilk kez iki bin on iki yılında Aslı Enver ile duyulmuştu. Bir ay sonra da çiftin evlilik haberi geldi. Ne bu acele tepkileri hızla çoğalırken aslında bir buçuk yıldır sevgili olduklarını, hatta ilk görüşte aşk yaşadıklarını itiraf ettiler. Bahçeköy Avon Garden'da dillere destan bir düğün yapan çift balayına da Tayland'ın Phuket adasına gitmişti. Ama bu masal gibi aşk çok uzun sürmedi. Aslı, Küçükçekmece Aile Mahkemesi'ne avukatı aracılığıyla boşanma davası açtı. Enver'in şiddetli geçimsizlik nedeniyle evliliğin temelden sarsıldığı, ayrıca son dönemde karşılıklı fikir uyuşmazlığı yaşadıkları gerekçesiyle açtığı dava üç gün içinde sonuçlandı. Duruşmada söz alan Aslı Enver, boşanma konusunda anlaştıklarını ve birbirlerinden herhangi bir tazminat, nafaka ya da mal rejimine dayalı menkul ve gayrimenkul taleplerinin olmadığını belirtti. O dönem avukat tutmayan ve duruşmaya yalnız gelen Sokullu da Enver ile anlaştıklarını ifade etmişti. Her ne kadar dostane ayrıldık deseler de Birkan Sokullu'nun hayatına Berrak Tüzünataç girince arkadaşlık da bitti. Yakışıklı oyuncu iki bin on beş yılında Berrak Tüzünataç ile aşktaki şansını ikinci kez zorladı. Ama gelin görün ki bu ilişkide evliliği gibi üç yıl sürdü. Evlilik haberi beklerken ani bir ayrılık haberi gelince sebebi merak edildi. Ama ikiliden bir açıklama gelmedi. Zaten bu üç yıllık ilişkinin bitişini hazmetmek ve kendini toplamak için Berrak Tüzünataç yurt dışına çıkmıştı. Döndüğünde ise Birkan Sokullu'nun Aslı Enver ile başaramadığı arkadaşlığı kurmayı kısmen başardılar. Karşılaştıkları mekanlarda selamlaşan çift birbirine olan saygısını hep korudu. Hatta Berrak Tüzünataç'ın yeni sevgilisi Berk Suya Batmaz'a bu durumdan rahatsız olup olmadığı sorulduğunda ben de eski eşim Burcu Esmersoy ile konuşuyorum dedi. Ama Berrak Tüzünataç'ın Birkan Sokullu üzerindeki etkisi hiç bitmedi. iki bin on dokuz yılında Dilan Çiçek Deniz'le sevgili olan yakışıklı oyuncu eski sevgilisi kıskançlığı yüzünden ilişkisinden oldu. otuz dört yaşındaki Birkan Sokullu ile yirmi beş yaşındaki Dilan Çiçek Deniz üç ay sevgili kalabildi. Ayrılık sebebi olarak da ortaya Berrak Tüzünataç atıldı. Kasım iki bin on sekizde ayrıldığı üç yıllık sevgilisi Birkan Sokullu'yla fotoğraflarını Instagram'dan ısrarla silmeyen Berrak Tüzünataç'ın inadı Dilan Çiçek Deniz'i rahatsız etti. Berrak Tüzünataç'ın sevgilisiyle barışmaya çalıştığını öğrenen oyuncu Birkan Sokullu'ya rahatsızlığından bahsetti.
Birkan Sokullu da Tüzün Ataş'la arkadaş olduklarını ve görüşmeye devam edeceğini söyleyince Dilan Çiçek Deniz ilişkisini bitirmeye karar verdi. Ama bu da yakışıklı oyuncunun aşka inancını kırmadı. Öyle ki son zamanlarda adı Eda Gürpınar ile anılıyor. Eda Gürpınar, cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden olan Sinem Gürkaynak ve Kemal Gürkaynak'ın kızları. bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da dünyaya gelen Eda Gürkaynak, Koç Lisesi'nden mezun olmuş. Daha sonra New York Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamlayarak Amerika'nın en başarılı Türk mezunları arasına adını yazdırmış. Eğitim hayatında bu kadar başarılı bir kadın tabii ki aşk hayatında da başarılı oluyor. iki bin on dokuz sonbaharında başlayan ilişki gözlerden uzak ama eminiz ki mutlu bir şekilde devam ediyor. Bakalım Birkan Sokullu bu sefer üç yılı aşmayı başarabilecek mi?